Herkese merhaba. Doge Elon Mars'ı inceleyeceğiz bugün. Sevgili arkadaşlar, Dogelonmars nedir? Güvenli bir coin mi? Beklentilerim neler? Arkadaşlar, öncelikle Dogelonmars yaklaşık bir ayda 500x yaptı. Neredeyse 3 sıfırını sildi. Ve giderek uçmaya da devam ediyor. Bugün %55'lik bir artış yaptı. Ve arkasındaki topluluk gerçekten sağlam diyebileceğim değerde. Ve arkadaşlar, hacmi giderek artıyor. 4 milyon dolar hacime ulaştı. %152 arttı hacmi son 24 saatte. Dolaşan arzı 557 milyar dogelonmars duruyor piyasada. Maksimum arzı 1 septilyon arzı var arkadaşlar. Coin güvenilir mi? Evet, güvenilir. Nasıl sizlere bunu diyebilirim? KuCoin, Uniswap, Gate.io, OKX, yani neredeyse Binance hariç tüm borsalara girmiş. Bir de Huobi Global hariç. Yani çok güvenilir gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi holder sayısı giderek artıyor. Aylar grafiğine bakarak bunu anlayabiliriz. Toplam arzın %43'ü sadece tek bir cüzdanda bulunuyor arkadaşlar. Ve tüm arz nerede bulunuyor derseniz arkadaşlar, bu coin yaratılırken arzın %50'si Vitalik Buterin, Ethereum'un kurucusuna gönderildi ve kalan %50'si de Uniswap havuzuna likite edildi arkadaşlar. Çok sağlam bir Twitter'da kitlesi var. 250 bin takipçiye sahip yaklaşık ve giderek Dogecoin ve Shiba'yı da tokatlamaya devam ediyor. Coin çok düşmüyor. Düştüğü zaman da hızlı bir şekilde toparlanıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden artık Shiba ile Dogecoin'in devri yavaş yavaş bitti. İkisi de yükseldiğini düşünüyorum ben. Shiba'nın da 1 sente ulaşacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu saatten sonra bu fırsatları kovalamaya devam edebiliriz. Amacı ne arkadaşlar? Amacı ileride Ay'a çıkıldığı zaman, uzayda bir yaşam kurulduğu zaman sevgili arkadaşlar, ayın kendi kripto parası olacak deniliyor sevgili arkadaşlar. Böyle bir projesi de var. Arkadaşlar sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. 1 dolar olur mu konusuna da gelirsek 1 dolar olmaz. Hatta 1 sent olabilir arkadaşlar. 1 sent de değil, pardon. 0.001 şuraya 1'e gelebilir. Dediğim gibi arkadaşlar, durum bundan ibaretti. Güvenilir bir coin. Ben hala da yükselişini tamamlamadığını düşünmüyorum. 1-0 atacak gibi gözüküyor. Bu hızla beraber. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.